Bazen biriyle konuşurken ya da tartışırken içinizden şunu geçiriyor musunuz? Bir şey söyleyeceğim ama boş ver. Ya da şimdi tartışma çıkmasın. Ya da aman buna da takılmayayım. Ve yutuyorsunuz. Yut, yut, yut. Sonra bir bakıyorsunuz hiç alakası olmayan bir anda patlıyorsunuz. Ya da patlamıyorsunuz ama içinizde bir gerginlik var. Omuzlar sert, çene kilitli, mideniz huzursuz. Şimdi gerçekten dürüst olalım. Burada gerçek sorun öfke mi? Bize küçükken ne öğretildi? Öfkelenme, sakin ol, çok abartıyorsun. Sanki öfke ayıp bir şeymiş gibi, sanki öfkelenince kötü biri oluyormuşuz gibi davranıyorlardı. Ama kaçırılan nokta şu, sana söyleyeyim. Öfke kötü bir duygu değil. Rahatsız edici bir duygu ama asla kötü bir duygu değil. Öfke çoğu zaman şunu söyler. Burada bir şeyler bana fazla geldi. Ya da bir sınırım ihlal edildi. Bazen burada yok sayıldım hissi. Yani aslında öfke bir alarm. Ama biz ne yapıyoruz? Alarm çalınca o alarmı kapatıyoruz. Görmezden geliyoruz. Dinlemiyoruz. Peki sonra ne oluyor biliyor musun? Öfke kaybolmuyor. Sadece yer değiştiriyor. Kimi insanın bedenine giriyor. Mide ağrısı, sırt ağrısı, boyun ağrısı, bağırsaklarda huzursuzluk. Kimi insanın ilişkisine giriyor. Soğukluk, mesafe, pasif agresyon, imalar. Kimi insanda da kendine dönüyor. Sürekli kendini suçlama ve değersizlik hissi gibi. Yani bastırılan öfke seni rahatlatmıyor. Sadece sessizleştiriyor. Bir şeyi daha netleştirelim. Öfkeli olmak, bağırıp ortalığı yıkmak değil. Hele karşıdakini incitmek hiç değil. Bunlar öfkenin kendisi değil. Öfkeyle baş edememenin hali. Öfke bağırmayı istemez. Öfke anlaşılmayı ister. Belki de ilk defa şunu sorman gerekiyor kendine. Ben şu an neye sinirleniyorum? Burada benim hangi sınırım ihlal edildi? Ben aslında söylemek isteyip de neyi söyleyemedim? Bunları sorabildiğin an öfke seni ele geçirmez. Onunla temas kurmaya başlarsın. Belki de hayatın boyunca öfkeyle savaşmadın. Belki onu hep bastırmaya çalıştın ve yoruldun. Bir sonraki videoda şunu konuşacağız. Öfkeli olmak gerçekten ortalığı yıkmak mıdır? Yoksa bize mi öyle öğretildi? Eğer bu video sana tanıdık geldiyse muhtemelen içinde bastırdığın bir cümle vardır. Neden öfkeli olduğumuzu anlamak, öfke kontrolünü nasıl yapmamız gerektiğini öğrenmek ve öfkeyle de çok barışık bir hayat yaşamayı öğrenmek için lütfen takipte kal, abone olmayı unutma ve videolarımı da lütfen beğen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.